Merhaba çocuklar, Evimdeki Okul kanalına hoş geldiniz. Bugün hayat bilgisi dersinde ürettiklerimiz konusunu işleyeceğiz birlikte. Bu dersimizde tarım, hayvancılık, sanayi faaliyetlerinin neler olduğunu öğreneceğiz ve kendi ilinizde bakalım hangi faaliyetler daha çok yapılıyor, bunlar hakkında fikir sahibi olacaksınız. Şimdi hızlıca konumuza geçelim. Öncelikle üretim nedir çocuklar? Üretim, insanların ihtiyaçlarını karşılamak için kullanılan mal veya hizmetleri meydana getirmek amacıyla yapılan faaliyetlerin tümüne denir. Şimdi mal veya hizmet dediğimiz şey nedir? Örneğin bu kalem bir ürün. Üretim sonucu ortaya çıkan bir ürün ya da bir mal. Ya da bu bardak. Bu da bir ürün. Bunlar fabrikalarda üretiliyor çocuklar. Ya da bu derslerde kullandığımız kitaplar, defterler, kağıtlar, bunların da hepsi üretim sürecinden geçip elimize ulaşan ürünlerdir. Evinizde kullandığınız bütün eşyalar, mobilyalar, bunların hepsi üretim sürecinde yer alırlar. Sonrasında lojistik faaliyetleriyle, yani ulaştırma sektörüyle bizim elimize ulaşırlar. Ayrıca çocuklar, yemeklerde yediğimiz meyve, sebzeler, et ve süt ürünleri, bunların da hepsi üretim faaliyetleri sonucunda bizim evlerimize gelirler. Şimdi üretimin ne olduğunu öğrendik. Ne demiştik? Üretim ihtiyaçtan meydana gelir. Yani bir şeyin üretilmesi için halkın, insanların bunu talep etmesi, buna ihtiyaçları olması gerekir. Bunlar ne demiştik? Mal ya da ürün, bir de hizmet. Üretim ihtiyaçtan meydana geliyordu, mal veya hizmetti. Mal, ürün dediğimiz kısımda tarım, hayvancılık ve sanayi sektörleri yer alır. Hizmet sektöründe ise doktor, hemşire, öğretmen, avukat, muhasebeci gibi ortaya daha çok somut bir ürün çıkaran insanlar değil de insanlara hizmet veren kişilerin yaptığı işlerdir bunlar. Biz bu dersimizde tarım, hayvancılık ve sanayi faaliyetlerinden bahsedeceğiz. Çünkü hizmet sektörünü daha önceki ünitelerde biraz biraz değinmiştik. Özellikle mesela sağlık sektörü, eğitim, okullarımızdan bahsetmiştik, sağlık kuruluşlarından, örneğin işte polislerden, itfaiyelerden değil mi? Bunların hepsini biliyorsunuz zaten. Ama bu dersimizde bu kısmı işlemeyeceğiz. Daha çok fikriniz olduğu için tarım, hayvancılık ve sanayiden bahsedeceğiz. Şimdi geçelim. Bakalım tarım neymiş? Tarım meyve, sebze, tahıl, baklagiller gibi birçok bitki çiftçiler tarafından yetiştirilir çocuklar. Yani çiftçilerin yaptığı bu işe biz tarım diyoruz. Toprakta ürün yetiştirmeye. Tarım nerelerde yapılır peki? Ne demiştik? Çiftçiler tarafından yapılıyordu. Nerelerde yapılır? Kırsal kesimlerde. Yani köylerde. Sizin anneannenizin, babaannenizin köyleri var mı? Gidiyor musunuz köylere? Yaşadığınız şehre yakın güzel köyler var mı bakalım? Bana söyleyin. Ya da daha önce hiç köy görmeyeniniz var mı acaba içinizde? Evet, kırsal kesimlerde ve köylerde daha çok tarımsal faaliyet yapılır demiştik. Şimdi siz nerede yaşıyorsunuz çocuklar? Büyük bir şehirde mi yaşıyorsunuz yoksa bir kasabada mı, bir köyde mi yaşıyorsunuz? İnsanların yaşadıkları yerlere göre çalışacakları sektörler birbirinden çok farklı olacaktır. Örneğin köylerde yaşayan insanlar daha çok tarım ve hayvancılık yaparken şehirlerde yaşayan insanlar yoğunlukla hizmet sektörü ve sanayi sektörlerinde çalışırlar. Bakalım şimdi hayvancılık neymiş? Balıkçılık, kümes hayvancılığı, büyükbaş, küçükbaş ve arıcılık hayvansal faaliyetlerdendir demişiz. Balıkçılık adı üstünde deniz ürünleri yani balıklar yer alır. Kümes hayvancılığı ne olabilir? Örneğin tavuk, tavuğun yumurtası değil mi? Bunlar kümes hayvancılığı içinde yer alır. Büyükbaş nedir? İnekler. Küçükbaş, koyun ve keçiler. Arıcılıkta ise ne üretilir? Bal üretilir çocuklar. Bal ve diğer arıcılık ürünleri. Bunların hepsi hayvansal faaliyetler ve hayvansal faaliyetler de nerede yapılıyor? Büyük şehirlerde mi yapılıyor? Hayır. Yine kırsal kesimlerde yani köylerde yapılır. Tarım ve hayvancılık için geniş tarım alanlarına ihtiyaç vardır çocuklar. Geniş geniş topraklara, geniş tarlalara, geniş hayvanların otlayabileceği otlaklara, meralara ihtiyaç vardır. Ancak şuna değinmek istiyorum. Kümes hayvancılığı büyük şehirlerin yakınlarında da yapılır. Daha çok böyle bir fabrika gibi düşünün kümes hayvancılığını. Büyük şehirlerin yakınlarında böyle tavuk çiftlikleri kurulur ve orada tavuklar yetiştirilir, yumurta yetiştirilir, oradaki marketlere dağıtılır şehirlerdeki. Ya da büyükbaş hayvancılık da bazı büyük şehirlere yakın yerlerde buna besi hayvancılığı deniyor. Yine böyle bir çiftlik gibi bir yer kurulup orada hayvanlar yetiştiriliyor. Onların ürünlerinden yararlanılıyor. Orada yakınlardaki fabrikalarda işlenebiliyorlar.
Hemen geçtik. Sanayi nedir peki? Tarım, hayvancılık, madencilik gibi üretimler sonucunda sanayide kullanılacak ürünler elde edilir. Yani bu tarım, hayvancılık, madencilikten elde edilen ürünlerin işlendiği fabrikalarda bunlardan yeni ürünler ortaya çıkarıldığı yere işte biz sanayi diyoruz çocuklar. Peki madencilik neydi? Buna da bir değinelim. Örneğin demir, çelik, kömür, bakır bunlar madenlerdir. Yer altından çıkarılır. Bazı yerlerde de bu madenler olduğu için örneğin mesela Zonguldak buradan kömür çıkarılır. Buradan çıkarılan kömürle birlikte oralarda demir çelik sanayi vardır. Bunların fabrikaları kurulmuştur. Şimdi fabrika dediğimizde tabii ki sadece eşyalar üreten yerler değil, aynı zamanda tarım ve hayvancılık ürünlerinin de işlendiği yerlerdir. Örneğin mesela buğday tarlalara ekilir. Kimler yetiştirir buğdayı? Çiftçiler yetiştirir. Peki biz buğdayı alıp böyle tarladan koparıldığı gibi toplayıp mı tüketiyoruz? Hayır. Ne yapıyorlar? Çiftçiler bunları topluyorlar, un fabrikalarına götürüyorlar, değirmenlere götürüyorlar. Önce değirmende öğütülüyor buğdaylar, una çevriliyor. Daha sonra fabrikalarda paketleniyor. Fırınlara gidiyor, evlerimize geliyor değil mi? Evde anneleriniz ekmek yapıyor mu bakalım? Dışarıya çok fazla çıkamıyoruz bugünlerde biliyorsunuz virüsten dolayı evlerde kalıyoruz. Bu süreçte eminim birçoğunuzun annesi babası evde ekmek yapmayı öğrenmiştir. Siz de izleyin bakalım onları nasıl yapıyorlarmış. Ayrıca buğdaydan çocuklar makarna, bisküvi gibi şeyler de üretilir. Yani buğday tarımda üretilir. Bu un, makarna, bisküvi gibi buğdaydan üretilen diğer besinler sanayi kısmında yani fabrikalarda üretilir. Peki et dedik. Etten ne üretilir? Sucuk, salam, kıyma. Mesela eti alırlar, kıymayı bir mantının içine koyarlar değil mi? Bu sefer buğdayla et birleşmiş olur. Mantı olur. Bunu paketleyip marketlerde satabilirler. Ya da ineğin sütünden biz yoğurt, peynir, tereyağı elde ediyoruz. Bunları evde yapabileceğimiz gibi insanlar artık çok fazla evde böyle şeyler yapmıyorlar. Gidiyoruz marketlerden hazır fabrikalarda yapılan yoğurt, peynir ve tereyağları satın alabiliyoruz. Bir de çocuklar az önce madencilikten bahsetmiştik. Demir, çelik, plastik gibi. Örneğin plastik neyden üretilir biliyor musunuz? Petrolden üretilir çocuklar. Demir, çelik, plastik gibi ürünler çok fazla kullanılır fabrikalarda. Ve mesela demir çelikten tencere, çatal, kaşık gibi şeyler evinizde bunları sık sık kullanıyorsunuz. Bunlar üretilir. Ya da otomobil parçaları, plastikten mutfak gereçleri üretilir. Mesela bu kullandığım kalem plastikten yapılmış. Onun dışında ne gösterebilirim size örnek? Mesela burada bir tane yapıştırıcım var. Bunun da dışı plastikten yapılmış. Plastiği biz birçok yerde kullanıyoruz çocuklar. Evet.
Sanayi faaliyetleri nerelerde yapılır demiştik? Fabrikalarda ve atölyelerde yapılır. Peki nerelerde yapılır daha çok? Büyük şehirlerde mi yoksa köylerde mi? Tabii ki büyük şehirlerde yapılır. Köylerde tarım ve hayvancılık yapılıyordu. Peki bu büyük şehirler nereler olabilir? Bunların başlıcaları çocuklar İstanbul, Kocaeli, Bursa, İzmir, Ankara ve Adana'dır. Bunun yanı sıra Gaziantep, Tekirdağ, Kayseri, Manisa gibi birçok yine sanayi yapılan illerimiz vardır. Ancak ben size başlıcalarına en çok üretim yapılan, en çok fabrikaların bulunduğu yerleri söyledim. Şu ilk başta saydığım altısı İstanbul, Kocaeli, Bursa, İzmir, Ankara, Adana en çok sanayi yapılan fabrikaların bulunduğu illerimizdir. Şimdi siz söyleyin bakalım, sizin anneniz babanız ne iş yapıyor? Nerede çalışıyorlar? Fabrikalarda mı? Yoksa çiftçiler mi? Atölyede mi çalışıyorlar? Yoksa hizmet sektöründe mi çalışıyorlar? Peki çocuklar, siz nerede yaşıyorsunuz? Demiştim ya, yaptığınız iş yaşadığınız yerle çok ilişkilidir. Eğer siz örneğin İstanbul gibi büyük bir şehirde yaşıyorsanız büyük ihtimalle ya bir fabrikada, atölyede ya da hizmet sektöründe çalışacaksınız. Ancak nereye örnek verelim mesela? Kars gibi daha kırsal bir yerde yaşıyorsanız orada mesela hayvancılık yapılıyor çocuklar. İnsanlar inekleri yetiştiriyorlar. Onlardan süt ve peynir üretiyorlar. Bunları satarak para kazanıyorlar. Öyle bir yerde yaşıyorsanız hayvancılık yapacaksınız. Ya da Antalya gibi bir şehirde yaşıyorsanız turizm sektörü de olabilir. Ya da Antalya aslında Türkiye'de en fazla meyve sebzenin yetiştiği ve bütün ülkeye bunların dağıtıldığı şehrimizdir. Orada da birçok çiftçimiz vardır. Yani yaşadığımız yere göre yapacağımız meslekler değişkenlik gösterebiliyor. Şimdi Türkiye haritasına bir göz atalım. Öğrenmiştik değil mi ülkemiz konusunda, ünitemiz aslında ülkemizde. Türkiye haritasını öğrenmiştik. Haritada yaşadığımız şehri bulabiliyoruz değil mi? Yaşadığımız şehrin yanı sıra başkentimizi de bulabiliyoruz. Şurada bir yerde, İç Anadolu bölgesinde Ankara başkentimiz çocuklar. Şurası İstanbul, mesela şurası Bursa, İzmir burada. Bunlar büyük şehirlerimiz söylemiştik. Şimdi bölgelerimize tek tek bakalım. Bölgelerimizi bilmek bu noktada önemli. Bunun size basit bir yolunu göstereceğim. Öğretmenim bir sürü bölge var, ben bunları hiç duymadım, bilmiyorum, nasıl öğreneceğim diyorsanız çok basit. Bakın burası ne? Karadeniz. Öğrenmiştik, ülkemizin etrafı denizlerle çevriliydi. Karadeniz, Marmara Denizi, Ege Denizi ve Akdeniz. İşte bunlar bölgelere isimlerini vermişler. Bakın Karadeniz'in şeridi Karadeniz bölgesi. Marmara Denizi'nin olduğu yerin etrafı Marmara bölgesi. Ege Denizi'nin olduğu yerin, bakın burası Ege Denizi, bu kenarların olduğu yer Ege bölgesi.
Akdeniz şeridi, bakıyoruz Akdeniz, bu hizayı takip ediyorum. Burası Akdeniz bölgesi. İç Anadolu adı üstünde iç tarafta kalıyor. Doğu Anadolu ülkemizin doğusunda, Güneydoğu ise güneydoğusunda yer alıyor çocuklar. Çok basit. Ve her bölgenin hava koşulları birbirinden farklı. Çünkü bakın bazı yerler denize yakın, bazı yerler iç taraflarda kalıyor. Mesela Doğu Anadolu gibi bazı yerler çok yüksek dağlık. Buna göre de insanların yetiştirecekleri ürünler değişkenlik gösteriyor. Bazı yerlerde zengin maden yatakları varken örneğin Zonguldak gibi, bazı yerlerde de mesela Antalya gibi, Akdeniz bölgesi gibi güneşli, sıcak, toprakları verimli, böylece tarım yapmak daha kolay olabiliyor. Şimdi hemen ülkemizin haritasından ben size böyle üzerine küçük küçük çizimler yaptım. Nerelerde neler yetişiyormuş diye. Bölgeleri de tekrar ettik. Daha doğrusu görmemiş olabilirsiniz ama ben size anlatmak istedim bölgeleri de. Bölgeler üzerinden, Türkiye haritası üzerinden giderek bir bakalım nerelerde ne yetişiyormuş en çok. Şimdi çocuklar Marmara bölgesinden başlayalım. Marmara bölgesi en fazla yoğun bir şekilde sanayinin yapıldığı bölgedir. Bakın buraya sizin için küçük bir fabrika çizdim. Buraya hemen yazalım o zaman. Sanayi diye. Buralarda bir sürü fabrika olabilir değil mi? Demir çelik fabrikaları değil de daha çok böyle boya fabrikaları olabilir, tekstil fabrikaları. Onun dışında meyve sebzelerin işlendiği fabrikalar, süt ve et ürünlerinin işlendiği fabrikalar olabilir. Mesela Trakya bölgesinde bu nedir çocuklar? Önce bunu sorayım. Bu bir ayçiçeği. Ayçiçeğinden ne elde ederiz biz? Çekirdek ve onun çekirdeğinden de ayçiçek yağı elde edilir çocuklar. Burası Trakya bölgesi. Ve burada yazalım buraya. Ayçiçeği. Bundan yağ elde ediyoruz çocuklar. Yağ sanayi vardır orada. Tarım yani. İlk önce tarımla birlikte ayçiçeklerini yetiştiriyorlar. Daha sonra bunları toplayıp fabrikalarda yağ olarak işliyorlar. Ve Trakya'da onu çizemedim. Pirinç çizecektim buraya küçük küçük. Pirinç çok fazla yetiştirilir çocuklar. Sulak olduğu için. Şimdi tabii ki sadece bunlar yetişmiyor. Marmara bölgesinde örneğin Çanakkale'de, Bursa'da bir sürü şey yetişir. İşte domates, soğan, mesela Bursa'nın şeftalisi meşhurdur, kestanesi meşhurdur, Çanakkale'nin domatesi meşhurdur. Tabii ki bunlar yetişiyor ancak biz en fazla ne yetiştiriliyor, en fazla hangi faaliyetler yapılıyor bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi geldim Ege bölgesine. Ege bölgesinin çok meşhur şeyleri var. Bunlardan biri nedir?
Üzüm. Ege bölgesinin üzümleri çocuklar hem yurt dışına satılır ülkemizden hem de yurt içinde birçok yere kuru ve yaş olarak gönderilir. Özellikle mesela İzmir'in üzümü meşhurdur değil mi? Bu ne peki? Bu resim neye benziyor? Bu bir incir çocuklar. Aydın mesela Ege bölgesindeki bir ilimiz Aydın'da incir çok meşhurdur. İnciri çok kalitelidir ve buradan yine hem yurt içine hem yurt dışına dağıtılır. Ege bölgesinde çok fazla incir yetiştirilir. Ve zeytin. Zeytin de ülkemizde hem çok yetiştirilen bir ürün hem de çok faydalı. Hem meyvesi zeytinin kahvaltılarda yeriz ya, hem de zeytinin yağı inanılmaz faydalı çocuklar. Bu yüzden ülkemizin zenginliğidir aslında zeytin. Bence kıymetini bilmeliyiz. Umarım hepiniz zeytin seviyorsunuzdur. Eğer yemiyorsanız da lütfen bundan sonra zeytin yemeye başlayın çocuklar. Ayrıca çocuklar zeytin Marmara bölgesinde de yetişir. Özellikle Bursa ve Balıkesir'de zeytin çok fazla yetiştirilir. Ancak Ege bölgesinde daha yoğun olduğu için onu Ege bölgesine gösterdim. Ama Akdeniz ve Marmara'da da yetiştiğini bilelim. Şimdi böyle sırayla gidiyorum. Geldim Akdeniz bölgesine. Bakın ne güzel meyveler çizdim yine sizin için buraya. Bunlar nedir? Mandalina, portakal, limon. Biz bunlara ne diyoruz? Turunçgiller. Hepsi böyle turuncu, sarı değil mi? Bunlar en çok çocuklar Akdeniz bölgesinde yetişir. Oranın iklimi turunçgiller için çok uygundur. Ve muz. Muz nerede yetişiyor biliyor musunuz? Anamur'da yetişir en fazla. Akdeniz bölgesinde başka yerlerde de var. Ancak en yoğun yetiştiği yer Anamur'dur. Özellikle Anamur muzu diye geçer yerli muz. Peki biz yerli muzu mu tercih edelim yoksa ithal muzları mı tercih edelim? Tabii ki ülkemizde yetişen yerli muzu tercih edelim. Peki bunlar nedir çocuklar? Çilek. Çileği kimler seviyor? Ben çok severim. Çilek, muz hem çok lezzetli hem de çok faydalı meyveler. Şu an tam da çilek mevsimi, Nisan ayındayız. Bu çilekler şu an nereden geliyor biliyor musunuz? Pazarlara, marketlere Antalya'dan geliyor çocuklar, Akdeniz bölgesinden. Ve pamuk. Bakın böyle bir çiçek gibi çizdim sizler için buraya. Beyaz beyaz topçukları var üzerinde. Yaprakları kurumuş. İnsanlar bu pamukları topluyorlar. Bu pamuklardan ip üretiliyor. Daha sonra o ipler dokunarak kumaş üretiliyor ve bakın bu giydiğimiz giysiler üretiliyor. Benim mesela bu gömleğim de pamuklu bir kumaştan üretilmiş.
Bunu da yazalım. Pamuk nerede yetişiyor peki en çok biliyor muyuz? Ben hemen size söyleyeyim. Şu bölgede yetişir çocuklar. Çukurova bölgesi diyoruz biz buraya. Çok verimli topraklardır. Akdeniz bölgesini bitirdiğimize göre Güneydoğu Anadolu'ya geçelim. Güneydoğu Anadolu yemek kültürü konusunda inanılmaz gelişmiş bir bölgeydi değil mi? İşlemiştik bir önceki kültürel miras konumuzda. Gaziantep. Dünyaca ünlü bir mutfağı vardı Gaziantep'in. Özellikle baklavası ve kebapları çok meşhurdu. Peki bu ne o zaman? Antep fıstığı. Güneydoğu Anadolu bölgesinde özellikle Gaziantep'te yetişir ancak Siirt'te de yetişir çocuklar. Yetiştiği başka bölgelerde var. Çok lezzetli bir besin. Ben de çok severim. Peki bu ne? Biber. Nerenin biberi meşhur? Antep'in ve Urfa'nın biberleri çok meşhurdur çocuklar. Pul biber yapılır, isot yapılır, biber salçası yapılır. Oranın kültürüne ait çeşitli yemeklerde kullanılır. Ve mercimek. Bu mercimekler de çocuklar Güneydoğu Anadolu bölgesinde Gap bölgesi denilen bir yer var. Verimli toprakların olduğu, sulak arazilerin olduğu bir yer. Oralarda yetiştiriliyor en fazla. Şimdi yukarı doğru çıkalım. Burası da neydi? Doğu Anadolu bölgesiydi. Ne demiştik biz? Doğu Anadolu'da mesela Kars'ta, Erzurum'da yüksek yerler, dağlar vardı ve büyük otlak alanları vardı hayvanlar için. İşte burada büyükbaş hayvancılık yapılır çocuklar. Mesela sizin için buraya sevimli bir inek çizdim. Buraya ne yazalım? Büyükbaş yazalım. Bu ineklerden neler üretiliyordu? Peynir, süt, tereyağı değil mi? İnanılmaz lezzetli et ve süt ürünleri üretiliyor doğal ortamda. Aynı zamanda Doğu Anadolu'da çocuklar doğal bir ortam olduğu için bal da çok fazla üretilir ve çok kalitelidir balı. Çünkü Doğu Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'da çok fazla bitki çeşitliliği vardır. Sanayi de buralarda çok yoğun olmadığı için temizdir de. Çok kaliteli ballar üretilir. Ben bunu böyle Doğu Karadeniz'e çizmiştim balı ama Doğu Anadolu için de geçerli. Ve bu kayısı, nerenin kayısısı meşhurdu hatırlıyor muyuz? Malatya'nın tabii ki. Malatya kayısısı ülkemizin her yerinde çok ünlüdür, çok lezzetlidir, hep bahsedilir. Umarım sizler de yazın bulursunuz pazarlarda Malatya kayısısının tadına bakarsınız. Ama Malatya'dan gelmese de ülkemizin birçok yerinde yine kayısı yetişmektedir. Geldik Karadeniz bölgesine. Nereden başlayalım? Şu bal peteğinden başlayalım mesela. Artvin'de, Rize'de bal çok meşhurdur çocuklar. Anzer balı özellikle.
Ayrıca balın yanında diğer arıcılık ürünleri de vardır. Mesela polen, propolis gibi. Bunların hepsi arıcılığın içerisinde. Peki bu yeşil yapraklar ne olabilir? Bunlar çay yaprakları çocuklar. Çay ülkemizde sadece Rize'de yetişir, Karadeniz bölgesinde. Karadeniz'in iklimi buna çok uygundur. Ayrıca Rize'de bazı bölgelerde kivi ve turunçgiller de yetişir. Çünkü ılıman nemli bir iklimi vardır. Peki bunlar neye benziyor? Pek benzetemedim. Biraz küçük çizmişim sanırım. Bunlar fındık çocuklar. Ülkemizde Karadeniz bölgesinde bol bol çok lezzetli fındıklar yetişir. Bu fındıkları toplarlar. Bunlardan fındık yağı yapılır. Kuru yemiş olarak yediğimiz fındık yapılır. Fındık kreması yapılabilir değil mi? Böyle çikolataların içine fındık koyarlar. Birçok yerde fındık kullanılıyor. Karadeniz'de nerelerde yetişiyor fındık? Giresun'da ve Ordu'da yetişir çocuklar en çok. Özellikle Giresun fındığı kuru yemişlik fındık olarak tercih edilir. Peki burada bir balık çizdim sizler için. Biraz uçan balık gibi <laughs> olmuş ama Karadeniz bölgesinde çocuklar balıkçılık faaliyetleri çok yoğundur. Şimdi diyeceksiniz, öğretmenim Ege'yi geçtiniz, Akdeniz'i geçtiniz, niye Karadeniz'e gelince balıkçılık var? Çocuklar bütün denizlerde balık vardır. Ancak Akdeniz'de ve Ege'de balık miktarı daha azdır Karadeniz'e göre. Bu yüzden Karadeniz'de yoğun olarak balıkçılık yapıldığını söyleyelim. Bir de şuraya bir mısır çizmiştim. Mısır da yine suyu seven bir bitkidir. Karadeniz'de özellikle mesela mısır ekmeği tüketilir balığın yanında, bu bir kültürdür. Çünkü orada buğdaydan ziyade mısır yetiştirilir tahıl olarak. Ve çocuklar burada küçük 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 kömürler var. Hatırlıyor musunuz? Ben bunu az önce size söylemiştim. Neydi bu? Kömür madeniydi. Nerede bu kömür madeni? Zonguldak'ta. Buradan çıkarılan kömürlerle